Abla sen neredeydin? Abla neredeydin dedim.
Biraz hava almak istedim. Yoksa boğulacaktım.
Doğru söyle.
Annem nerede?
Çıkma yukarı. Annemle babam konuşuyorlar.
Bir şey mi oldu?
Hiç sorma, gel anlatayım.
Niye hiç bahsetmedin kardeşinden ha? Niye bilmiyoruz biz? Nerededir, ne yapar? Bunca yıl niye görüşmediniz?
Reyhan öldü Hayriye. 19 yaşında intihar etti. Birini seviyordu. Babam evlenmelerine karşı çıktı. Ne bizden ne de sevdiği adamdan vazgeçemedi. Bunalıma girdi. Sonunda hayattan vazgeçti gitti. <laughs> Babam adını anmadı bir daha. Bize de konuşmayı yasak etti. Ona ait ne varsa yaktı, yıktı, attı. <laughs> Sildi onu. Hiç yaşamamış gibi. Çok acı çektim Hayriye. Bize bu acıyı yaşattığı için de Reyhan'a çok öfkelendim.
Canım, Ali Rıza. Nasıl senelerce bu acıyı yaşadın da belli etmedin bize ha? Sen nasıl bir adamsın böyle? Nasıl tuttun içinde? Taş olsa çatlar vallahi.
Kolay değil. Ama zaman, zaman çok tuhaf. Önce hiç geçmeyecek, unutmayacak sanıyor insan. Sonra giderek daha az acıtıyor, daha az hatırlıyorsun. Hatta unutuyorsun. Ama bir gün gelip yeniden çıkıyor karşına işte. Aradan hiç zaman geçmemiş gibi. Aynı acı taptaze.
Ali Rıza, yapma.
Bırak Hayriye. Bırak ağlayayım.
O zamanlar ağlamama izin vermedi babam. Bırak şimdi ağlayayım doya doya.
Canım.
Ah, gün bitiyor bak yine dün, yitiyor kalbime her mevsim. Bana sonbahar dört duvar. Ah, gün bitiyor bak yine dün, yitiyor kalbime.